Aldım anarı.
Sırası.
Staff atarak gel. Kör var mı kan? Yok değil mi? Dur.
Yok.
Arkana olduğun yerde.
Chidori'yi aldım ben Chidori'yi.
Bastım.
Bana bas çık yere. Vurma vurma hiçbir şey. Vurma şimdi hazır. Dön vur dön vur dön vur dön vur.
Bastım 2.
Dön vur. Feyrek 5'te kadar vur orası bir
Sil sil.
260.
Vur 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 vur. Vur vur 33'te çift 33 çift 33 beyler.
Kür lazım Birli'de kal hazır.
Buff kanka buff.
Vur çift skill.
Kür atın tekle onu. At Feyrek 45'ini at Feyrek 45'ini can açarak yürü mele de gelecek. Koş koş ileriye çekiyor koş. Tozunu bas yürü staff atarak koş. Sağ dibe buff almadan koş.
Atsana sana içeride keseyim. Atsana. Nerede? Tepeyi tor açsana, tepeyi tor açsana. Tepeyi tor aç.
Bekle. Aa bekle yetişmiyor, range yetişmiyor. Ona değdireceğim. Açtım değecek büyük ihtimal. Vur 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 DB'de attım ona.
CS mi attın?
Bekle atıyorum. DB'le. Malis gel aşağı. Otur kalk vurma vurma yeter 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 yeter. Yeter yeter.
<laughs> Bunu hiçbir yerde göremezsin ha bu sahneyi. Yayından bak.
Gördüm oğlum önümde yaptın amına koyayım. Kör müyüm ben?
Bu şansı şu Raptor da pozisyonda yakarız ama.
Bu 8'lerde.
Ananı sikeyim, Raptor yandı lan.
Ne diyorsun ya? Oha.
Vur önüne.
Koş vur,
Vur önüne vur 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 çok güzel.
Lan.
Vur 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 tara. Çıkma tara çıkma tara çıkma tara iç içe bak. İç içe dağınık gitmeyin. Devam et. Düz git düz git düz git.
Aldım onu.
Soldaki şey.
En sola bırak her şeyi bırak gel benden. Rank sıfırlandı hadi beyler. Şimdi biraz Bakayım.
Mageler var, Blink var suya.
Yürü hazır.
Yes, yok.
Hazır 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 bekle dönecek şimdi. Şimdi hazır. At emmolu at at torlu. Vur oraya. Vur zat vur zat vur zat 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 zat.
Kenny.
Tamam.
Crackhead.
Open, click. Click, click. Novus, click. Everything, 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 everything. Everything, everything.
Counter curse going down. Angered.
At emmolu at at torlu. Vur oraya. Vur zat vur zat vur zat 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 zat.
Kenny.
Tamam.
Siktirin amına koyarım ya.
Pozisyon bitti abi.
Amına koyayım adamlar öldü. <laughs> Gel böyle. Arkan geldi arkandan. Kenny.
Benim gözüm görmüyor bana
Sana güleceğim yürü.
Ay sattım bak bunlar bizden çok korkuyor.
Yürü at nesi at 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 at. Kimse kimseden korkmuyor saldır. En arkadaki var hazır. Tekle. Lan kaçtılar. Torment koş desken.
İzleniyoruz diye mi yanıyor? Alo hayırdır? Gemeler. Alo. Hayırdır lan? Yelvas hepsi geçiyor ben anlamadım ki.
Aha verdi.
Verdi. Verdi ananı sikeyim. Ananı sikeyim verdi. Verdi. Za. Ananı sikeyim.
Lay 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 lay.
Şeyim verdi. Opalım verdi.
Bak GM'ler sesimizi duydunuz. PM geldi. Çağlar PM'e bak. Çağlar PM'e bak. Çağlar.
Ama ne yapıyorlar? Düşürmüyorlar. Üstüne üstlük Asas da kullanabiliyor abi. Sınırlayamıyorlar da.
Ya senin ben o amına kodumun salağı seni. Hı? Amına kodumun salağı. Adamlar da ton attı bak, öldürecektim ya.
Oy, bir slottan iki tane MD bir tane BES çıktı, gördünüz mü? Bir slottan. Ne bereketli slotmuş la. <laughs>
Bankadan aldım parayla işte. Tekten Hellbreaker mı?
Vur.
Eşek amına.
Staff gel, solda staff'a gel.
Restore
Oksijen, oksi, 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 oksi. Presti, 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 presti. Tekle mage sekmiş. Tekrar ölsün la. Gitti yolda ölsün. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel. Geri gel.
Hitler aldım bu tarafı.
Geri gel. Yan Nova hazır. Arkana. Vur yan Nova. 70'lerle hazır sağlı. Vur.
Bendeler zaten, vur artık hadi.
Vur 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 vur. 2'yi de vur.
Bir de oynatırsan arada.
Vur. Kanka aldım seni.
Slide atmaktan gına geldi amına.
Ölmeyeceksin sen. Sıkıntı yok. Ben oynattım seni.
Orada ne yaptım gördünüz mü? <laughs> 55 derece döndüm amına koyayım.
Kanka aşağı topluyor. Sağlı gelsene. Sağlı.
Önünü aç, koş. Koş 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 koş. Koş koş koş, hazır kapıya koş, hazır. Hazır, vur. Çift 45'te kadar at. Irk çıktı, ırk çıktı. At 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 at. At çift 45'te kadar at. Koş staff'a, koş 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 koş. Staffla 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 koş. Koş, dümdüz oldu. Staffla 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 staffla. Staffla seri, körler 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 stafflıyorsun. Körler staffla. O birli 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 masif.
Clic. 60 fuego, marca. Clic. Todo, todo. Todo. Zeta pila. Pila, pila, pila.
Oye, ¿qué?
Oye.
¿Pasó? Oye, pasó.
Oye.
Bravazo, ¿no?
Entra, 70, avanza, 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 avanza. Marca, clic, todo, todo. Uf. Oye, escape, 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 yo lo voy a...
Şu avaris taşı. Bir de şurada unik kırdırınca düşüyordu işte, sayısı az. Ondan pahalı yani. Lighting Erenion. Tekten bir unik de babacım atsam bir Hellbreaker'ı da en az. Ben ne dedim size arkadaşlar? Yani en azından biraz uğurlu mu geldi? Ne yaptı? Atsa bir Hellbreaker dedim. Ağzımdan aldı yani mavi kutu. Atsa a dedi böyle yani, böyle kaldım yani, anladın mı? Ağzı LHB isteyen adam yani. Bir de Dark.
Mira, al medio, están los meles. Mira, están ahí. Espérate, espérate.
No,
espérate, espérate. Ahí viene Henares, Henares. Entra, 70, avanza, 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 avanza. Marca, clic, todo.
Uy, marcamos todo, ¿ah? Un chupón.
Levanté, Restor.
Oye, escape, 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 yo lo voy a tepear. Escape, escape, yo lo voy a tepear.
<laughs> Oye, ¿qué fue?
Oye, ¿qué fue, huevón?
Un minuto de silencio.
Ya me moría. Caje.
¡Qué rico!
Me morí, no importa, no importa, no importa, no importa, no importa.
Ya ay ananı. Ulan gir.
Vur vur bak.
Meç parazitli. Aldım.
Vur tamam, geri gel hemen. Tonda.
Uyuttum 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 uyuttum.
Stop at. Dön stop at. Dön stop at. Dön dön dön.
Atak kırmalı, atak kırmalı.
Kaç bak.
Varıyor varıyor parazitli. 10k döndüm, 10k.
2, 3. Clic, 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 clic.
Concha de tu madre. Experiencia, weón.
Clic.